İkinci soru. yedi x pi'ye eşitmiş, ifadenin sayısal değeri kaçtır diyor. Önce burada payda eşitliyorum. Birinci ifadeyi kosinüs x ile, ikinci ifadeyi sinüs x ile genişlettim. Sinüs dört x çarpı kosinüs x artı sinüs x çarpı kosinüs dört x geldi yukarısı. Payda da sinüs x çarpı kosinüs x oldu. Şimdi paydadaki ifade sinüs dört x artı x'in açılımıdır. Yani payda da sinüs beş x var. Bölü paydada da sinüs x çarpı kosinüs x var. Bu ifade de sinüs iki x bölü ikiye eşittir. Sinüs iki x bölü iki yazdım yerine. Şimdi beş x ve yedi x toplamı beş x ve iki x pardon toplamı yedi x ediyor. yedi x de pi'ye eşitmiş. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılar bunlar yani. Birbirini yüz seksen dereceye tamamladıkları için sinüs değerleri birbirine eşit. Dolayısıyla bunlar sadeleşti. Son durumda bir bölü bir bölü iki kaldı. Bu işlemin cevabı da ikidir. Cevabımız C şıkkı.